Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Arkadaşlarım, bu akşam inşallah Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimesi olan ve me halaktul cinne vel insa illa liya'budun ayet-i kerimesini inşallah biraz böyle birbirimize bir birlikte anlamaya çalışalım diyorum inşallah. Ve me halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ve me halaktul diyor Cenab-ı Hak, ve ma muhakkak yarattık. Yarattığım kimi? Vel cinne vel insi, insanları ve cinleri illa liya'budun. İlla ki, illa demek burada muhakkak, sadece demek, yani ibadet için yarattığını, yani insanları ve cinleri sadece ibadet için yarattığını söylüyor. Ee, bakalım inşallah bu ayet-i kerimeden bir parça birer anladığımız kadarıyla anlatmaya çalışalım. Diyor ki insan diyor rızka çok müptela olduğu için rızka çalışmak bahanesi ubudiyetiyle ubudiyete mani tevehhüm edip kendine bir özür bulmamak için ayet-i kerime diyor ki siz ibadet için halk olunmuşsunuz. Çünkü insanın bir özelliği var. Rızka müptelayız bizler. Rızka aşık derecesine böyle devamlı çalışıyoruz. Cenab-ı Hak da bize diyor ki ben sizi rızık için yaratmadım. Ben sizi ibadet için yarattım. Vazife-i fıtratınız ibadet. Emri ilahi noktasında diyor rızka çalışmak bir ibadettir değil mi? Önce insan bir gün aciz ve fakir yaratılmış. Gerçekten kardeşlerim insan nihayetsiz aciz ve fakir. Diğer mahlukata, hayvanata benzemiyor. Hayvanatın hayvanat gibi değiliz. Bizler aciz ve fakir yaratılmış ve mutlaka ancak bir kudrete, bir iradeye, bir güce, bir rahmete, bir merhamete sığınarak ancak e, o acizimizi, fakrımızı ne yapabiliyoruz? Giderebiliyoruz. Çünkü bu mahiyetteyiz yani. İlla ne yapıyoruz? Biz de fıtri olarak, fıtra, doğal fıtratımızda, tabiatımızda şu var ki bir şeye kulluk etmek için yaratılmış, yaratılmışız yani. Bir şeye kulluk ediyoruz biz bir şekilde değil mi? Ya paraya bakın, günümüzde bakıyorsun. Geçmişte insanlar putlara tapıyordu. Putlardan medet bekliyordu. Heykellere tapıp onlardan yardım diliyorlardı. Günümüze bakıyorsun insanlar farklı farklı şeylere, bir sürü putlar çoğalmış. Kimisi makama, makamdan bekliyor her şeyi. Kimisi maka, mevkiinden bekliyor. Kimi şöhretten bekliyor. Kimisi paradan bekliyor. Kardeşlerim asıl bunlar, onlar hepsi aracıdır, hakikattır. Hakiki olarak insanı ancak tatmin ve doyuracak bir tek ebedi ve ezeli bir zata iman ve ibadetidir. Ezeli ve ibadeti, ezeli ve ebedi bir zatı bulamadıkça ne yapamaz? Tanıyamadıkça, bulamadıkça insan rahat edemez. Ne kadar istersen parası olsun, ne kadar makam olsa, ne kadar şöhret olsa, ne kadar şan olsa, dünya onun olsa, bakın bütün dünya onun olsa, ölüm hakikatine karşı hiçbir şey elinden gelmez. E, o zaman ne olacak? Bizi ölüm hakikatinden, dünyadaki aczimizden, fakrımızdan, dünyadaki belalardan, musibetlerden halas edecek ancak tek bir ilaha imanımız bizi kurtarabilir. Başka türlü biz tatmin olamayız. İşte bunun için de ne yapmamız lazım? Günde beş defa onun huzuruna çıkmamız lazım. Bu Cenab-ı Hak bizi böyle bildiği için, bizi yaratılış, bizi böyle yarattığı için bize ne diyor? Günde yüz, Kur'an-ı Kerim'de yüz defa namaz kılmayı emrediyor. Yüz yerde namazdan bahsediyor. Çünkü insan hani başka türlü ne yapamaz? Rahat edemez, huzur bulamaz.
Ancak namazıyla huzur bulabilir. Değil mi? İnsan diyor rızka çok müptela olduğu için rızka çalışmak bahanesi ubudiyete mani tevhüm edip kendine bir özür bulmamak için. Ayet-i kerime diyor ki siz ibadet için halk olunmuşsunuz. Ubudiyet için yaratılmışsınız. Netice hilkatiniz ibadettir. İbadettir yani. Yani biz o kadar çok böyle çalışıyoruz, o kadar çok gayret ediyoruz, ediyoruz. Sanki Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak da bizi böyle görünce diyor ki ya ey kullarım diyor, ben sizi rızık için, bana rızık verin diye yaratmadım diyor. Bana ibadet edin diye yarattım diyor yani. Aslında ibadet kolay. Rızık zor. Rızkımızı zaten Cenab-ı Hak garanti altına almış kardeşlerim. Her gün Cenab-ı Hak dünya annemizin karnı bakın. Kendi yaratılış gayemize bakın. Önce annemizin karnında dokuz ay bizi göbek kordonundan Cenab-ı Hak besliyor. Rızkımızı oradan gönderiyor dokuz ay. Hiçbir şeyden haberimiz yok ama orada ne yapıyoruz? Annemizin yediği nimetlerden bize de gönderiyor. Değil mi? dokuz ay sonra dünyaya geliyoruz. Annemizin göğsünden ne yap süt ne yapıyor? Süt muslukları akıyor. Süt çeşmesi akıyor. İki tarafından süt çeşme ağzımızı yapıştırıyoruz. Değil mi? Kaç sene, en az bir, iki, en az bir sene, iki sene o sütten ne yapıyoruz? Besleniyoruz. Bak o kan ve fışkı içinden süt çıkartılıyor, ağzımıza kadar getiriliyor. Sonra annemizin şefkati ne yapılıyor? Bize yardımcı veriliyor yani. Annemizin merhameti, şefkati ne yapılıyor? Bize yardımcı veriliyor. Geceleyin uykusunu feda ediyor. Bize ne yapıyor? Süt içiriyor yani. Bakın hem şefkati bize yardımcı verilmiş hem de sütümüz ağzımıza kadar gönderilmiş yani. Ne oluyor? Sonra biraz daha büyüyoruz. Dişlerimiz çıkıyor. İşte elimize bir parça ekmek tutuşturuluyor. Sonra biraz daha büyüyoruz. Bakıyoruz ki rızıklar odun parçalarına takılıyor. Değil mi? Meyveler odun parçalarına takılıyor. Sebzeler çamurun içinden gönderiliyor. Biraz daha bakıyoruz. Güneş, ihtiyacımız olan güneş nereden gönderiliyor? Semavattan gönderiliyor. Sonra biraz daha bakıyoruz. Suyumuz semavattan gönderiliyor. Havamız ta burnumuzun ucuna kadar getiriliyor. Vücudumuzdaki bütün organlar, arızalar çalıştırarak bakın biz bunları biz yapmıyoruz. Bizim bunlardan haberimiz bile yok. E, o zaman bunları yapan bir irade, bir kudret, bir merhamet var perde arkasında. Biz fark etmiyoruz ama yapılan işi görüyoruz ama. Yapılan işi gördüğümüz için biz ne yapıyoruz? Bunu fark ediyoruz. Bunu ancak işte namazla, namaz kıldığımız zaman Ya Rabbi İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn, Ya Rabbi yalnız sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım ederiz diyerek Cenab-ı Hak bu yapılan işleri takdim ediyoruz kardeşler. Eğer bu işleri yapmazsak, bunları takdir etmezsek, bunlar sanki biz komutan gibiyiz. Yapılan iş, askerin yaptığı işler var. Askerin yaptığı işler var. Değil mi? Müteaddit vazifeler yapıyor orduda asker. E bunları bir komutan üst komutana bildirmezse o yapılan asker vazifeler boşa gitmiş olur. Yapılan vazifeleri bir üst komutana bildirilmedi, vazifeler boşa gitti. Bu sefer ne olacak kardeşim? O askerler o komutandan davacı olur. Hani kul hakkı diyorlar ya, esas kul hakkı dediğimiz bütün mahlukatın, mevcudatın hakkı üzerimizdeki. Biz kul hakkı deyince sadece anladığımız insanların bizde olan haklarını zannediyoruz. Öyle anlıyoruz. Öyle değil. İşin hakikati öyle değil. İşin hakikati güneşin üzerimizde hakkı var. Ayın üzerimizde hakkı var. Dünyanın uzayda seyahat ederken üzerimizde hak yapılan, dünya yapılan masraf var. Güneşe yapılan masraf var. Aya yapılan masraf var kardeşlerim. Havaya yapılan masraf var. Suya yapılan masraf var. Bunların bizim bize imdadımızı, bitkilere yapılan masraf var. Bunların hadsiz masraf var. Biz bunların hesabını vereceğiz yani. Esas hesap bu. Esas kul hakkı o. Biz ancak ibadetimizde ne yapıyoruz?
O yapılan işleri, yapılan vazifeleri, mahlukatın yaptığı vazifeler var. Şuursuz mahlukatın yaptığı vazifeleri ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım dileriz. Yalnız sana ibadet ederiz diyorsun. Ben demiyorsun orada. Biz diyoruz. Biz, biz. Değil mi kardeşlerim? Biz ederiz. Bakın ederim demiyorsun. Ederiz. Dediğin zaman ne oluyor biliyor musun? Bütün mahlukatı, hatırladığın bütün mahlukatın yapmış olduğu vazifeleri Cenab-ı Hakk'a takdim ediyorsun. O zaman ne yapıyorsun? İşte bir nevi sorumluluktan kurtulmuş oluyorsun. Yapılan işi Cenab-ı Hakk'a takdim ettin. İşte havanın vazifesini Cenab-ı Hakk'a takdim ettin. Suyun vazifesini Cenab-ı Hakk'a takdim ettin. Güneşin vazifesini Cenab-ı Hakk'a takdim ettin. Dünyanın güneş etrafında dönmesini, mevsimlerin gelmesini, gece gündüzün gelmesini, yerden bitkilerin çıkartılmasını, hayvanların yaptığı vazifelerin tamamını ne yaptın? Bir parça anladığın kadarıyla Cenab-ı Hakk'a İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn diye takdim et, ediyorsun namazınla. Günde beş defa bu namazda kırk defa Fatiha suresini okuyarak bu emri Cenab-ı Hak takdim ediyorsun. Ne yapıyorsun? Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geçiyorsun. Bütün mahlukattan sıyrılıyorsun. Allahu Ekber diyerek her şeyi arkana atıyorsun. Allahu Ekber. Allah'ım senden daha büyük yok. Senden daha büyük yok. Ne kadar büyük varsa sen ondan daha büyüksün diyerek hepsini arkana atarak Allah'ın huzuruna duyuyorsun ve İyyâke elhamdülillah ile başlayarak İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyerek ne yapıyorsun? Devam ediyorsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyorsun. Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyerek huzur ilahiye çıkarak hesap veriyorsun. Bütün mahlukatın yapmış olduğu vazifeleri takdim ediyorsun Cenab-ı Hakk'a. Eğer bu vazifeler yapmazsan kardeşim bu vazifeler yapılacak kalır. Senin aleminde yani, yoksa Cenab-ı Hakk'a bir zarar veremezsin. Cenab-ı Hak gani mutlak, bütün nihayetsiz memurum var, hizmetçiler var ama senin alemin yarın ahirete gittiği zaman alemin senin dünyan. Çünkü dünya bir tane ama insanlar adına dünya var. Dünya bir tane. Hakiki dünya bir tane ama insanlar adına. Herkesin dünyası farklı. Benim dünyam farklı, senin dünyan farklı, onun dünyası farklı. İnsanlar adına dünya var. Yarın ahirete gittiğimizde o bizim hususi dünyamız var ya, kafamızda oluşturduğumuz dünyamız ne olacak? Orada o meydana çıkacak, açığa çıkacak. Bakacaklar ki hiçbir vazife Cenab-ı Hak takdim edilmemiş. Hiçbir vazife. İşte o zaman ne olacak? Eyvah, bizim bütün emeklerimiz boşa gitmiş olacak yani. Bütün emeklerimiz, bütün gayretlerimiz boşa. Hep çalışmamız dünyaya münhasır. Dünyada bırakıp gideceğiz zaten. Ondan sonra eyvah diyeceğiz ama iş işten geçmiş olur. O yüzden kardeşlerim, yüz yerde eğer bu namaz gereksiz bir vazife olsaydı Cenab-ı Hak bunu yüz yerde bize emretmez. Yüz yerde arkadaşlar. Bir yerde bile değil, yüz defa Kur'an-ı Kerim'de namazdan bahsediliyor. Yüz defa. En çok imandan sonra bakın iman hakikatleriniz en çok Allah'a imandan bahsediliyor. En çok. iki bin yerde Allah alem tam da bilmiyorum. Çok bin, iki binden fazla Allah'a iman etmekten bahsediliyor. Binden fazla sarih bir şekilde açık ayetlerde bin defadan fazla Ahirete imandan bahsediyor. Ahirete inanmaktan, ahiretin geleceğinden bahsediliyor. Ondan sonra sırasına göre işte peygamberlere, peygamberimizin tasdik edilmesi. Yani çünkü o haberleri bize getiren Kur'an vasıtasıyla peygamberimiz, peygamberler onların tasdik edilmesinden bahsediyor. Sonra kitaplardan, sonra meleklerden efendim kaza ve kaderden bahsedilerek daha sonra da amel noktasına geçerek yüz yerde, tam yüz yerde Kur'an-ı Kerim'de namazdan bahsediliyor. yüz yerde. Sonra zekattır, oruçtur, böyle yirmi yerde, yirmi müteaddi zekattan bahsediyor. İşte birkaç bilmiyorum tam olarak nete e, oruçtan bahsediyor. Emir olarak en çok Kur'an-ı Kerim'de namaz geçiyor. Siz diyeceksiniz ki ya herkes namaz kılanlar şöyle namaz değil mi? Öyle bakmayın. Siz kendinize bakın, kendinizi kurtarmaya bakın. Başlıyorum başkasını. Kim ne yapmış yapmış önemli değil. Önemli olan insanın kendisidir. Ben dünyada tek başıma kalsam bile şunu söyleyeyim kardeşim size kardeşlerim. Dünyada tek başıma kalsam, herkes kafir olsa, herkes terk etse namazı, o namazı yine terk etmem yani. O namazı yine terk. Herkes beni aşağılasa, herkes beni horlasa, herkes beni yerden yere vursa yine Rabbimin huzuruna sürüne sürüne giderim, o namazı kılarım yani. Yatar bakın namaz. Biliyorsunuz namazın. Değil mi? Eğer ayakta kılamazsanız oturarak kılacaksınız. Oturarak kılamazsanız yatarak. Yatarak imayla, ölümcül hasta olsan kardeşlerim, ölümcül hasta olsanız o namazı diyor kılacaksınız yani. Kılmak, kılmanız gerekiyor. Ölüm, imayla, gözünle ima ederek, elini duvarlara sürerek teyemmüm yapıp imayla namazı kılmamız gerekiyor. Değil mi? Bu kadar ehemmiyet yani. Sana ölüm gelinceye kadar, sana diyor yakin gelinceye kadar buyuruyor ki Cenab-ı Hak sana yakin, yani yakin ne demek? Ölüm. Ölüm gelinceye kadar Allah'a ibadete devam et diyor. Allah Allah. Bundan daha büyük bir emir olur mu ya? Bundan daha büyük bir ehemmiyetli bir mesele olur mu? Cenab-ı Hak ölünceye kadar rızka çalış demiyor. Sana ölüm gelinceye kadar Allah'a ibadette devam et diyor. Evet, demek ki yine diyor ki siz diyor netice hilkatiniz ubudiyettir. Rızka çalışmak emri ilahi noktasında bir nevi ubudiyettir. Benim mahlukatım rızıklarını deruhte ettiğim nefisleriniz, iyaliniz, hayvanatınızın rızıkları tedarik etmek adeta bana aittir. Bu rızkı, bu rızkı bahane edip ibadeti terk etmeyin, terk etmeyiniz diyor. Rızkı siz, siz diyor rızkı bahane ederek ne yapmayınız? E, ibadeti terk etmeyiniz diyor. Çünkü rezzak benim. Çünkü rızkı veren benim. Sizin mütalakatınız olan ibadımın rızkını ben veriyorum. Siz bunu bahane edip ubudiyeti terk etmeyiniz. Ayet-i kerimenin bir açılımı şöyle bir daha okuyorum inşallah. İnsan rızka çok müptela olduğu için rızka çalışmak bahanesi ubudiyete mani tevehhüm edip kendine bir özür bulmamak için rızka, rızka çalışmak bahanesini, rızkıma çalıştım ama ibadet yapamadım, böyle bir bahane bulmamak için diyor. Ne yapmayın? Kendine bir özür bulmamak için ayet-i kerime diyor ki siz ibadet için yaratılmışsınız, halk olunmuşsunuz. Netice hilkatiniz ibadettir, ubudiyettir. Rızka çalışmak emri ilahi noktasında bir nevi ubudiyettir. Benim mahlukatım Ve rızıklarını deruhte ettiğim nefisleriniz, benim mahlukatım, yani benim yarattığım mahlukat kullarım, başka rızıklarını deruhte ettiğim nefisleriniz, rızıklarını da garanti ettiğim nefisleriniz diyor, iyaliniz, aileleriniz, çocuklarınız, mallarınız, hayvanatınız rızkını tedarik etmek, adeta bana ait rızık için, itamı izhar etmek için yaratılmamışsınız. Çünkü Rezzak benim, rızkı veren benim diyor. Sizin mütealakatınız olan, yani sizin alakadar olduğunuz, müteala, yani emriniz altında olan, mütealakatınız olan, yani taalluk ettiğiniz, yani emrinizde yani, yani e, çocuklarınız, işte aileniz, efendim işte hayvanlarınız, onların diyor olan ibadetimin rızkını da ben veriyorum. Siz bunu bahane edip ubudiyeti terk etmeyiniz. Siz, siz diyor bunu ne yapmayınız? Bahane edip ibadeti terk etmeyiniz diye ne yapıyor Cenab-ı Hak bizi? Uyarıp ikaz ediyor yani. Çünkü rızık, çünkü insan o çok rızka müptela olduğu için ne yapıyor? Rızkı çalışmak bahanesiyle e, ibadeti terk ediyor. Çünkü ibadet rızkımızı Cenab-ı Hak garanti altına aldığını ne yapıyor? Şu ayet-i kerimede İnnallâhu ve innallâhu huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin diyor. İnnallaha innallaha muhakkak ki innallaha huve'r-rezzâku, rezzak Allah'tır, rızkı veren Allah'tır. Nereden anlıyoruz? Diyor ki yine bir ayet-i kerimede yine duymuş şöyle bir şey e, sahabeler Medine, Mekke'den Medine'ye hicret edecekleri zamanlarda hicret emri geliyor. Çekiniyorlar, diyorlar ki bizim ailemiz burada, rız, rızkımız burada tedarik ediyoruz. Biz buraya oraya nasıl gideriz gibi tereddütte oluyorlar bazı sahabelerde. Cenab-ı Hak işte ayet-i kerimeyi indiriyor, diyor ki siz diyor her gün siz her gün diyor hayvanlara bakmıyorsunuz. Onlar her günkü rızkını sırtını taşımıyor yani. Bir gün yani yarınki rızkını sırtını taşımıyor. Her bakıyoruz ki her gün bütün hayvanlar her gün ne yapıyorlar? O günkü rızkını do, rızkını buluyorlar yani. Bizim gibi. Biz ise ne yapıyoruz? Daha belki senelerce yetecek kadar rızık biriktiriyoruz. Onlar ise her günlük rızkını buluyor sadece. Bir günlük. Bugün buldu mu yarın Allah'a şükrediyor. Ama biz ne yapıyoruz? Aylarca, yıllarca yetecek kadar rızık biriktiriyoruz. Ha, üstüne üstlük de israf ediyoruz bir sürü. Cenab-ı Hak böyle yapmayın diyor. Çünkü rızkı vereceğini vaat ediyor. Siz ibadet için yarattınız. İbadeti terk etmeyin diye bize ne yapıyor? Uyarıp ikaz ediyor kardeşlerim. Evet, demek ki bu noktadan baktığım zaman ne oluyor? Rızkımızın, rızkı için, rızık için yaratılmadığımızı, ibadet için yaratıldığımızı. Buna dair delilde ne yapıyor? İşte mesela bazı e, şeyler veriyor. Misaller veriyor. Şöyle diyor ki mesela e, balıklar diyor mesela denizdeki balıklar, bakıyorsun denizdeki balıklar değil mi? Tuzlu su, kum var ama bakıyorsun hiçbir balık aç gezmiyor. Hepsi etli butlu değil mi? Bakın denizlerin içine görürsünüz orada zaten. Dikkat edin biraz. Bakın bir suret vardır, bir de hakikat vardır. Surette balık görürsün denizin içinde ama hakikat nedir? O tuzlu suyun içinde, o tuzlu suyu ve kumun içinde bakıyorsun ki Besili balıklar yani. Hem de ne kadar büyük değil mi? Tonlarca balıklar var belki. Balinalar, köpek balıkları. Hepsi de besili. Ya tuzlu suyun içinde normalde balık o kadar besili olur mu? Ama anlıyorsun, buradan şunu anlayacaksın ki, aklınla şunu düşüneceksin ki bunlar ne yapılıyor? Başka bir zat tarafından gayıptan besleniyor yani. Gayıptan besleniyor değil mi? Ağaçlara bakıyoruz değil mi? Kuru bir ağaç, kuru bir ağaç kardeşim. Bakıyorsun tonlarca meyve başında. Yani şu, kaç kilo meyve belki yüz kilo, elli kilo değil mi? E, elma bahçesine gibi bakın yüz kilo, elli kilo meyve. Kuru kuru dal ya, kuru ağaç yani. Meyvesi var başında yani bakın. Sonra hayvanlara bakıyorsun, her günkü rızkını mükemmel bir şekilde buluyorlar. Ama insanlara bakıyorsun, e, rızık peşinde koşacağım diye kendini mahvedip perişan ediyor yani. Yavrulara bakıyorsun, daha dünyaya geliyor, ağzına süt akıtılıyor. Yeni doğan yavrulara bakın, süt ağzına akıtılıyor. Surete bakın, bir de hakikatine geçin oradan. Demek ki o sütü o kendi iktidar ve ihtiyarıyla bulamıyor. Ne yapıyor? Onu gören bir merhamet sahibinin ona ihsan ettiğini, ikram ettiğini fark ediyor. Fark edebilirsin, oradan görebilirsiniz yani. Zahir farklıdır, hakikat farklı. Zahirde öyle görüyorsun. Rızkı annenin memelerinden gönderiliyor ama ne yapıyor? Rızık onların ağzına annenin göğsünden akıtıyor yani. Bir gaybi merhamet var, şefkat var. Onun ağzına, çocuğun ağzına ne yapılıyor? Akıttırılıyor yani. O yüzden insan ibadet için yaratılmış. Başka bir gaye maksadı yok. İnsan aciz ve fakir. Hayvanla kıyasladığımızda çok aciz ve fakiriz. Bunun için ne yapıyoruz? Ee, ibadetimizi terk etmemeye çalışıyoruz. Çünkü günde beş defa Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman o zaman Allah'tan bir şey istemeye yüzümüz oluyor. Yoksa yüzümüz olmuyor kardeşim. Namaz kılmadığı zaman Allah'tan bir şey istemiyor, istemeye utanıyorsun. Çünkü sen onun emrini yerine getirmiyorsun. Emrini yerine getirmediğin zaman ondan bir şey isteyemezsin. Nasıl ki bir amirimiz de amirimiz bize bir vazife verse, bir bulunduğumuz yerde bir amir sana bir vazife veriyor ama sen onu yapmıyorsun. E tekrar o amirden bir şey istemeye yüzün olur mu? Olmaz. Onu görmek bile istemiyorsun. Korkuyorsun çünkü onu, onunla karşılaşmaya. E şimdi Cenab-ı Hak'la günde beş defa ne yapıyorsun? Görüştüğün zaman o zaman her şeyi ondan isteyebilirsin. Onda her, ona her şeyle yalvarabilirsin. Her ihtiyacını ona ne yapabilirsin? Bildirebilirsin. O zaman o seni dinliyor çünkü o seni dinliyor. O da onu estecib leküm diyor. Dua edin, cevap vereyim. Duanız yine ne diyor? Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var diyor kardeşim. Duanız olmasa diyor ne ehemmiyetiniz var? Cenab-ı Hak gani mutlak, nihayetsiz zenginlik sahibi zat. Vermek istiyor, yeter ki isteyin. Ha dünyada kısıtlı. Dünyada kısıtlı veriyor. Niye? Çünkü insan şaşırıyor. İnsan azıyor. İnsan yanlış yollara sapıyor. Tamam ama ihtiyacı kadar dünyada veriyor. Bazı zenginleri, zengin insanları da görüyoruz değil mi? Çok varlıklı insanlar, zengin insanlar bakıyorsun ki hakikaten şımarıyorlar yani. Zengin bir ailenin çocuğu gibi düşünün, şımarıyorlar ya. E, ama fakir aileye bakıyorsun, fakir çocuğa bakıyorsun. İnşallah isyan etmezse o da ne yapıyor? Mütevazı yani. Alçak gönüllü olarak ne yapıyor? Elindekine imkana kanaat ederek. Ama Cenab-ı Hak ahirette eğer biz buradaki şükredersek, sabredersek, E, hakkımıza kanaat edersek ahirette nihayetsiz zenginlik hazinelerinin olduğunu, hazineleri var olduğunu bize ne vermek istiyor. O isteyin burada, burada isteyin diyor. Ya ne eksiğin varsa iste. O deftere kaydediliyor kardeşim. Burada vermezse onu ahirette verecek. Yeter ki iste. Yeter ki iste. Ev iste, araba iste, çocuk iste, mal iste, mülk iste, dünya iste, ne isterse ama iste yeter ki. O deftere kaydediliyor. Cenab-ı Hak onu ne yapıyor? Melekler vasıtasıyla deftere kaydediliyor. Sana ahirete gittiğin zaman inşallah cennete kazan, cennete gittiğin zaman açılacak. Ne istemişti dünyada şu kulun yazılacak oraya. Şunu, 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 şunu istemiş. Yani o yüzden onların hepsi sana orada verilecek yani. Verilecek. Yeter ki ama istemezsen verilmez. İsteyene verilecek diyor. İsteyene verilir, istemeyene verilmez. Ağlamayana meme verilmez kardeşim. Yeter ki ya Rabbi ben çorabına varana kadar iste, elbisene varana kadar iste, ayakkabına varana kadar iste. Ne canın istiyorsa, canın ne çekiyorsa, sağlık mı istiyorsun, afiyet mi istiyorsun, evlat mı istiyorsun, anne baba mı istiyorsun, mal mı istiyorsun, mülk mü istiyorsun, ne istiyorsan iste. Ama yeter ki iste. Ama vazife burada vazife ubudiyetini vazife ubudiyetini unutma. Çünkü sen İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn değil dediğin zaman ya Rabbi sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım ederiz diyorsan bütün mahlukatın yapmış olduğu vazifelerin sevapları senin defterine yazılıyor, geçiriliyor çünkü. Sana dünya kadar Cenab-ı Hak bir mülk vaat ediyor. Dünya genişliğinde. Bakın şu dünya, her bir mümine verilecek mülk, mülkün hadis-i şeriflerde dünya büyüklüğünde olduğu tasvir ediliyor. Dünya büyüklüğünde ve ebedi bir mülk. Ebedi ve dünya büyüklüğünde, büyüklüğünde bir mülk. Nasıl? İşte bunu böyle sen bir namaz diyorsan o namazda çok mana var. İyyâke biz sana ibadet ederiz, senden yardım dileriz dediğin zaman sana ibadet biz deyince sen bütün mahlukatın yapmış olduğu ibadetleri Cenab-ı Hakk'a takdim ettiğin için o ibadetlerin hepsi kadar ücret alacaksın yani. Ücret sana verilecektir yani. E Cenab-ı Hakk'a intisap ettin, onun mülkü senin mülkün oluyor. Bir babanın nasıl ki bir baba evlat babasına intisap ettiği zaman, babasını baba bildiği zaman ne yapıyor? Evladının, babanın bütün mülkü evladın mirası, e, babanın bütün mirası evladın olduğu gibi Cenab-ı Hak da biz de Cenab-ı Hakk'a iman ile intisap ettiğimiz zaman, ettiğimiz zaman onun mülkü bizim mülkümüz gibi oluyor. Bizim mülkümüz oluyor yani. Biz onun mülkünde yaşıyoruz bu sefer artık. O, onun mülkü bizim oluyor. Bize ihsan ediyor, ikram ediyor yani. Nihayetsiz mülkünü bize ihsan ediyor, ikram ediyor. Başka meleklerin yapmış olduğu ibadetler var. Bunların efendim bütün peygamberlerin, bütün insanların, bütün mahlukatın mevcudatın yapılan ibadetlerin hepsini ne yapıyoruz? Teker teker Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. Rabbim bunu anlayıp, yaşayıp hayatımıza takdim etmeyi nasip etsin. Bu şuura fark, bu şun, bunun şuuruna vardığınız zaman işin sırrını keşfedersiniz. Kardeşlerim inşallah bu şuura elimizden gelen gayreti göstererek, bu şuura, bu şuura ererek, fark ederek Rabbimizin huzuruna gitmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin. Her şey burada olacak. Ahirete gibi ya biz o, o tarafa gittiğimiz zaman iş işten geçmiş oluyor zaten. Kabir kapısından geçtiğimiz anda her şey bitmiş oluyor kardeşlerim. Kabir kapısı artık burada artık imtihanın bittiği, hizmetin bittiği, yani bir askerden terhis olma gibidir. Artık elbiseyi çıkardın, silahı teslim ediyorsun. Beden. Kabirde ne yapıyorsun? Beden elbisesini çıkartıyorsun.
Beden elbiseni çıkartıyorsun. Bu beden elbisesi bu dünyaya aittir. Mal, mülk, evlat hepsi bu dünyaya aittir. Ama amellerinle oraya gideceksin. Amellerin var ki onlar yazılı, kayıtlı. Onlar seninle beraber ebediyete kadar gidiyor. Ölümün hakikati budur. Ölümün hakikati demek askerden soyulmak gibi, iş yerinden akşamleyin ayrılmak gibi elbiseni çıkartacaksın. Ondan sonra kazanç ve kayıplarına, yolculuğuna devam edeceksin. Peki inşallah Rabbim bunlarla amel etmeyi bizlere nasip etsin. İnşallah tekrar tekrar bu manalara bakarsanız e, istifade edersiniz. Bir de anlayıp anlayamadığınız meseleler olursa yorumlara yazın. Ben bir iki, cam, bir iki cümlede olsa yorumlara anlattıklarınızı yazarsanız ben de tekrar sizlere ne yaparım? Onlardan izah ederim. Çünkü muhatap olduğunuzda delil olur. En azından hakikatlere muhatap olun. Muhatap olmak çok önemlidir. Az yanlış da olsa, hata da olsa, eksik de olsa bir hakikate kardeşim muhatap olmak önemli. Onu inşallah bir kelime de olsa yorumlarda belirtin ki ben de size geri dönerim inşallah. Peki. Cümleden hayırlı akşam, hayırlı akşamlar diyorum. Allah <clears throat> yar ve, yar, yar ve yardımcın olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.